Temel bir gün hacca gitmeye karar verir. Fadime'ye gelir. Hakkını helal et, ben hacca gidiyorum der. Fadime de bir şartla beni de götürürsen der. Temel ikna edemez Fadime'yi. Tamam gel. O zaman annelerimizle helalleşelim der. Temel'in annesine giderler. Anne, hakkını helal et. Biz hacca gidiyoruz der. Annesi de bir şartla eğer beni de götürürsen der. Temel tamam der. Hep birlikte Fadime'nin annesine giderler. Hakkını helal et, biz hacca gidiyoruz der. Kayınvalide aynı şekilde bir şartla beni götürürsen der. Temel çaresiz üçünü de alıp hacca gider. Haccın gereklerini yerine getirirler. Dönecekleri gün herkes son ibadetlerini ve tövbelerini yapmak için odalara geçer. Temel odasına giderken annesinin tövbesini duyar. Allah'ım beni affet, Temel'in babasını dört kez aldattım. Temel şok içerisinde diğer odaya doğru yürür. İkinci odada kayınvalidesinin tövbesini duyar. Allah'ım beni affet, Fadime'nin babasını sekiz kez aldattım. Temel duyduklarına inanamaz. Son odada Fadime'nin tövbesini duyar. Allah'ım affet, Temel'i bir kez aldattım. Temel büyük şok içerisinde odasına kapanır. Dizlerinin üstüne çökerek başlar tövbe etmeye. Allah'ım sen esas beni affet. Senin huzuruna bu kadar orospuyu getirdiğim için.